O işte o.
Ya maksat elinde gözüksün ha. Onu da tutamadık.
Bugün Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesinin beşinci yılındayız. iki bin yirmi yılında başlatmış olduğumuz proje kapsamında altmış, her yıl altmış yetiştiricimize yirmi dört dişi bir erkek olmak üzere yirmi beş küçükbaş hayvan dağıtımı, aynı zamanda da dörder ton yem ve bir yıllık aşı hizmeti verdik ve bu projeyi başlatmıştık. Bu proje kapsamında yirmi beş küçükbaş hayvan verdiğimiz her bir yetiştiricimiz bizlere e, sürülerinin popülasyonuna göre de tekrar yirmi beş hayvanımızı geri veriyordu. Üreticilerimizden topladığımız e, hayvanların karantina sürecini başlattık. Karantina süreci kapsamında da e, hayvanlarımızın tırnak bakımları, ondan sonra kırkımları, aynı zamanda da aşıları ve sağlık kontrolleri yapılarak düzenli bir şekilde besleme, beslemeleri yapıldıktan sonra da iki bin yirmi dört yılında vereceğimiz yeni yetiştiricilerimizle de buluşturacağız. beşinci yılımızda e, şimdiye kadar iki yüz kırk yetiştiricimize e, hayvanları vermiştik. Bu yılda altmış üreticimizle beraber de üç yüz yetiştiricimize destek sağlamış olacağız. Hadi Gel Köyümüze Destek Verelim projesi aslında Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin tarımsal anlamda yapmış olduğu projelerin en iyi örneklerinden bir tanesi. Şöyle ki bir örnek, e, projelerin sürdürülebilirliği, birbirini tamamlayıcılığı, iş akışının ve tamamen bir proje döngüsü içerisinde yer aldığı, üreticilerin e, en başta hayvanlarla desteklendiği, bunların yemi, aşı bakımlarının falan tamamının gerçekleştiği ve proje günün sonuna bakıldığında da aslında Türkiye'deki hayvancılık projeleri arasında en iyi proje denilebilecek seviyede ve e, proje kendi içinde döngü sağlıyor. Toplanılan bu yıl içerisinde dağıtılması gereken bin beş yüz hayvanın tamamı üreticilerden toplanarak aslında e, bugünkü değerine bakıldığında yirmi beş otuz milyon liralık otuz milyon lira civarındaki bir bütçe Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kasasında kalıyor. Aynı zamanda yetiştirici bu dağıtımlarla beraber de hem kendileri için bir işletme kazanıyor, işletmelerini geliştiriyor. Aynı zamanda da kendi komşuları, yan mahalledeki yeni yetiştiriciler için de aslında bir kendi elleriyle bir imkan sağlamış oluyor. Kendi elleriyle yeni hayvanları ıslah etmiş oluyor. Bu şekilde de hem kent içerisinde bir bütünlük sağlanmış oluyor.